Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Üniversite eğitiminden sonra kendi alanı ya da farklı alanlarda eğitimine devam etmek ve kariyerinde fark yaratmak isteyen kişiler için yüksek lisans ve doktora eğitimleri hakkında bilgiler aldığımız Başkentte Kariyer programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyiciler, bugün Başkentte Kariyer programımızda Başkent Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yer alan Tıp Fakültesi yüksek lisans ve doktora eğitimleriyle ilgili önemli sorularımıza cevaplar bulacağız. Değerli konuklarımız stüdyomuzda bizlerle. Başkent Üniversitesi Anatomi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Can Pelin hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Mezunlar adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü Tıbbi Biyoloji Anabilim Dalı Doktora mezunu, doktor öğretim üyesi Ekin Kaya Şimşek bizlerle. Kaya Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ve öğrenciler adına da sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü Tıbbi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Yüksek Lisans öğrencisi ve aynı zamanda araştırma görevlisi Nisanur Ayas da bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız bizlere. Evet Can Hocam, önemli bir süreç tabii ki yüksek lisans doktora programları gerçekten mezuniyet sonrasında kariyerinde fark yaratmak isteyen kişiler için, eğitimine devam etmek isteyen kişiler için aslında günümüzün en önemli konu başlıklarından bir tanesi diyebiliriz herhalde. Hocam ben tabii ilk olarak bu konunun önemiyle ilgili neler söylemek istersiniz? Adaylara neleri vurgulamak istersiniz? Hemen görüşlerinizi almak isterim.
Tabii. Yüksek lisans, daha doğrusu lisansüstü eğitim programını iki komponentte biz ele alabiliriz. Yüksek lisans eğitimi ve doktora programları.
Evet hocam.
Yüksek lisans eğitimi dediğimiz zaman mezuniyetten sonra, yani lisans derecesini aldıktan sonra belli bir konu üzerindeki bilgi birikimini, görgüsünü arttırmaya yönelik bir eğitimi kastedebiliriz.
Evet.
Öğrenci kendi ilgi alanında bilgilerini biraz daha derinlemesine irdelemiş oluyor yüksek lisans eğitiminde. Tabii yüksek lisans eğitimi aynı zamanda akademik kariyer içinde bir basamak, doktora için bir ön koşul olarak kabul edilebilir.
Evet.
Doktora eğitimine geçtiğimiz zaman biraz daha araştırmaya yönelik, yani daha özgün alanlarda, daha özel alanlarda bilgi birikimini destekleyerek bu konuda uzman olmak, o bilgi hakkında kapsamlı bir background'a sahip olmak, aynı zamanda da araştırmaya yönelik çalışmalarda bulunmayı gerektiriyor.
Evet hocam. Evet.
Çok önemli.
Diyelim. Yani doktora da daha çok biz bilgi birikiminin yanı sıra araştırmaya, bir araştırma nasıl yapılır, nasıl hazırlanır, nasıl yayınlanır, nasıl sunulur, bütün bunlara önem veriyoruz.
Gerçekten önemli bir süreç ve aslında hem akademik kariyerine devam etmek isteyenler için hem de değil mi hocam iş yaşantısına devam eden de pek çok öğrenciniz oluyor aslında bu süreçte.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Yüksek lisans eğitiminde zaten bir yandan iş yaşantısına devam eden, bir yandan da bu eğitimi alan öğrencilerimiz çok. Bu aldıkları eğitimi yalnızca doktoraya devam etmek için değil, aynı zamanda kendi mesleklerini daha iyi bir şekilde icra etmek için kullanabilirler.
Evet.
Doktora eğitimi yine aynı şekilde değerlendirilebilir. Ama doktora eğitimi artık kariyer yolculuğunun da bir basamağı oluyor.
Biraz daha değil mi?
Yani doktora eğitimini aldıktan sonra artık kariyerdeki daha sonraki aşamalara tabii bakabiliyor öğrencilerimiz akademik alanda yükselmek.
Akademik anlamda evet önemli bir adım değil mi hocam?
Evet, evet.
Şimdi biz bugün Başkent Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yer alan Tıp Fakültesi programlarına da değinelim istiyorum hocam. Çünkü evet anatomi anabilim dalını sizden daha ayrıntılı dinleyeceğiz. Ama farklı alanlar da olduğunu aslında izleyicilerimize, adaylara bunu bildirmiş olalım. Şimdi Tıp Fakültesi programları hakkında neler söylersiniz hocam?
Evet, bu Sağlık Bilimleri Enstitüsü kapsamında Tıp Fakültesi'nin güdümünde ilerleyen anatomi yüksek lisans ve anatomi ve klinik anatomi doktora programının yanı sıra fizyoloji, tıbbi biyoloji, mikrobiyoloji, tıbbi genetik, immünoloji, farmakoloji, halk sağlığı, kardiyoloji ve de kulak burun boğazın güdümünde ilerleyen odyoloji doktoraları da mevcut.
Hı hı. Mevcut. Evet.
Evet.
Farklı programlar ve ayrıntıları aslında herhalde hocam internet adresinden de değil mi? En güncel verilerle adaylarımıza duyuruluyor.
Kesinlikle, evet, evet. Evet, bilgi paketlerimizi eğer kontrol ederlerse, girerlerse her doktora ve yüksek lisans programına ilişkin kapsamlı bilgi orada elde etmiş olabiliyorlar.
Anatomi de tıbbın değil mi hocam en temel derslerinden, alanlarından bir tanesi. Bu alanda da yüksek lisans ve doktora eğitimleri dikkat çekiyor.
Evet, evet.
Hemen değinelim.
Şimdi anatomi nedir diye herkes merak eder. Hep anatomiyi temel derslerden biri, bir de biraz da korkunç bir ders olarak kabul eder öğrenciler. Anatomi esasında sağlıklı insan bünyesinde farklı yapıları biçimsel olarak ele alan, onların organizma içerisinde, insan vücudu içerisindeki lokalizasyonlarını, birbirleri olan ilişkilerini, damarlarını, sinirlerini irdeleyen bilim dalı olarak tanımlayabiliriz.
Evet.
Yüksek lisans ve doktora Niçin anatomide yapılabilir diye düşünülebilir. Bir kere yüksek lisans gerçekten daha önce de vurguladığım gibi kendi meslekleri alanında kendilerini daha geliştirmek, özellikle belli yönlere kanalize olacaklarsa o yönlere de kendilerini geliştirmek doğrultusunda gerçekleştirilebilir. Doktora programı biraz önce de söylediğim gibi kariyer basamaklarından ikincisi olarak ele alalım biz, ikinci aşaması olarak ele alalım doktora programını.
Karşımıza çıkıyor. Evet hocam.
Burada tabii yine özelleşerek belli konularda çalışmaya yöneliyor öğrencilerimiz ve akademik hayatlarında bu doğrultuda devam ediyorlar. Doktora yaptıktan sonra tabii bu akademik camiada kalma eğilimi oluyor. Yani ileride doçent, profesör olmak için ilerleyebiliyor bütün öğrencilerimiz. Yani doktorayı bitirdiğiniz zaman siz bir öğretim elemanı, bir öğretim üyesi olarak görev alacaksınızdır mutlaka. Ancak şunu da vurgulamak istiyorum. Biz doktora programlarımızda bunu önem de veriyoruz ve arzu da ediyoruz. Tıp fakültesinde başka bir alanda uzmanlık eğitimi almış olan hekim arkadaşlarımız anatomi üzerinde doktoralarını yapabilirler.
Evet hocam.
Bu tabii onların meslek hayatlarında onları destekleyen ve yine onları kendi alanlarında araştırmalara, çalışmalara yönlendiren bir eğitim süreci olacaktır.
Farklı kılacak muhakkak. Tabii ki.
Birazdan bahsedeceğiz.
Tabii.
Mesela bizim de anabilim dalımızda ortopedi uzmanlığı bulunan öğrencilerimiz var. Onlarla zaten kendi ilgi alanları üzerinde biz çalışmalarımıza ve derslerimize devam ediyoruz.
Değil mi hocam? Tabii.
Dolayısıyla o konuda evet pekiştiriyor bilgilerini, yönlendiriyor farklı konularda kendi alanlarında çalışmalara yönlendirmiş oluyor bu programlarımız.
Amaç neyse ona göre de
Ben özellikle vurguluyorum bütün hekim arkadaşlardan, özellikle cerrahi branşlarda uzmanlığı olan arkadaşlar anatomi alanında doktora yaparlarsa hem biz çok mutlu oluyoruz hem onlar içinde önemli bir kazanç oluyor.
önemli. Burada da eğitimde bir fark yaratabilmek, belki bilgileri güncelleyebilmek, değil mi hocam?
Kesinlikle, tabii, tabii.
Çünkü her an gelişen, değişen bilimin ışığında, değil mi?
Evet.
Bu yeniliklere aslında takip edebilmek çok kıymetli gerçekten.
Bir fark yaratacağı kesin.
Evet, evet.
Uzmanlık üzerine yapılmış bir doktor eğitiminin bir fark yaratacağı kesin.
Hocam bilgileri almaya devam edeceğiz. Ben Kaya hocamı da biraz bu sürecini konuşmak istiyorum. Mezunlar adına aslında bugün burada kendisi. Tekrar hoş geldiniz Kaya hocam.
Sağ olun, hoş bulduk.
Aynı zamanda siz tabii Başkent Üniversitesi Ankara Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji bölümünde hekimlik görevinize de devam ediyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu çok önemli. Siz tıbbi biyoloji alanında doktora programı bitirmişsiniz.
Evet.
Ben hemen sormak isterim, nasıl bu alana karar verdiniz? Bir tıp doktoru olarak bu süreç nasıl ilerledi?
Evet, şimdi sizin programı açarken de söylediğiniz gibi bir fark yaratmak gerekiyor. Bir klinisyen olarak artık günümüzde gelişen teknolojiyle birlikte özellikle hücresel alandaki gelişmeleri takip etmek oldukça önemli.
Evet.
Çünkü biz özellikle ortopedi alanında da hücresel tedavileri oldukça sık kullanıyoruz. Ve bunları ve mekanizmalarını, işleyişini anlayabilmek için biraz daha derinlemesine bir bilgi birikimini oluşturmak gerekiyor. Bu nedenle aslında doktoraya başladık. Avrupa'nın birçok ülkesinde zaten uzmanlık eğitimi öncesinde bir doktora programını bitirmiş olmak gerekiyor. Kabul alabilmek için, uzmanlık eğitimi için. Bizim ülkemizde henüz böyle bir şey yok. Fakat fark yaratmak için ve kendi uyguladığımız tedavileri daha derinlemesine algılamak ve bu konularda araştırma yapabilmek için bir doktora eğitiminin şart olduğunu düşündüm. Ve o nedenle bu yola girdim aslında.
Kök hücre tedavileri ortopedi alanında da gerçekten son günlerin, son yılların böyle en popüler, en merak edilen, yanılmıyorum değil mi Kaya Hocam, konularından bir tanesi.
Evet. Evet, bu yani en popüler konulardan biri diyebiliriz. Hatta artık daha da kök hücrelerinde içindeki bir takım moleküllerle tedaviler yapıyoruz, egzozom gibi. Ve bunları doğru uygulamak gerekiyor. Doğru hastaya, doğru endikasyonla uygulamak gerekiyor. Bunun için de hem bu alandaki çalışmaları anlayacak hem de uygulayabilecek bir bilgi birikimine sahip olmak gerekiyor.
Evet. Nasıl geçti öğrencilik? Bir taraftan hekimlik devam etti, bir taraftan öğrencilik devam etti.
Evet, yani bizim tıbbi biyoloji bilim dalının desteği çok oldu. Tabii hem kliniği götürmek hem de aynı zamanda önce teorik bilgiyi edinmek, sonrasında da araştırma yapmak açısından ciddi anlamda zaman ayırmak gerekiyor. Yorucu olabiliyor kimi zaman ama iyi bir ekiple gayet keyifli bir ve öğrenmenin özellikle arttırıldığı iyi bir süreç geçirmek mümkün.
Ders süreci, özellikle de tez süreci, bazen de birebir eğitimin, değil mi, söz konusu olması gerekiyor ve Başkent Üniversitesi'nde de eminim böyle bir süreç geçirdiniz. Sizin tıp fakülteniz de Başkent Üniversitesi, öyle değil mi?
Evet, öyle. Evet. Evet. Yani şöyle, ilk 2 yıl teorik eğitim alıyoruz. O daha ziyadesiyle birebir eğitim şeklinde oluyor neredeyse.
Evet.
Sonrasında da yeterlilik sınavını verdikten sonra tez aşamasına geçiyoruz. Tez aşamasında da öğrendiklerimiz ve ilgi alanlarımız ve kapasitemiz doğrultusunda elimizden gelen en iyi, en güncel çalışmayı yapmaya çalışıyoruz.
Hocam, fark yaratabilmenin en güzel örneklerinden bir tanesi herhalde.
Evet.
Yanılıyor muyum? Nasıl yorumlarsınız?
Kesinlikle. Kesinlikle tam biraz önce söylediklerimi destekledi Kaya hocamız da benim de öğrencim.
Evet.
Onun için Kaya da diyebilirim.
Ne güzel.
Tabii benim için bir keyif. Evet, bir fark yaratıyor. Kaya da bunu çok güzel vurguladı.
Evet hocam, gerçekten bu süreçte.
Evet, hem araştırmaya yönlendirmiş oluyor Hem de bilgi birikimini derinleştirmiş oluyor tabii bu eğitim.
Eğitimi hem de burada aslında gerçekten önemli bir diğer konu ders saatlerinin de değil mi? Aslında ayarlanabiliyor olması bu süreçte. Sizin bu anlamda yaşadığınız avantajlar neler oldu?
Tabii benim en büyük şansım aynı zamanda çalıştığım kurumda doktora yapmam oldu. Ve bölüm başkanımız Sayın İsmail Cengiz Tuncay da bize destek oldu. Ve o şekilde günleri ve saatleri ayarlayarak bu eğitimi devam ettirebildik. Ama mümkün olduğunca tam zamanlı enstitüde olmak gerekiyor.
Tabii. Tabii bu çok önemli gerçekten. Hocam çalışan pek çok öğrenciniz oluyor tahminim.
Oluyor, <laughs> çalışan öğrencimiz oluyor.
Nasıl destek oluyorsunuz onlara hocam?
Ders saatlerini ona göre ayarlıyoruz.
Evet.
Çoğu zaman akşam mesai saatlerinden sonra derslerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Siz de bir özveri tabii hocam, özverili bir çalışma söz konusu burada sizler için de.
Evet, özveri ama aynı zamanda da keyif. Çünkü verdiğimiz bütün derslerle özellikle doktor eğitiminde biz de besleniyoruz. Öğrencilerimizin ilgi alanlarına yönelik olarak biz de kendimizi geliştiriyoruz. O doğrultuda farklı makaleler okuyoruz. Dolayısıyla özveri diyemeyeceğim ben buna. Aynı zamanda keyif de alıyoruz bundan. Yani yapabildiğimiz büyük ölçüde ders saatlerini onlara göre ayarlamak. Ama biraz önce Kaya'nın da bahsettiği gibi mümkün olduğu kadar derslere, hatta mümkün olmanın ötesinde de derslere ve bazı laboratuvar çalışmalarına katılmalarını bekliyoruz.
Çok önemli tabii ki. Tabii. Tabii ki. Evet.
Yüksek lisans döneminde eğer asistan olarak bizim bünyemizde yer alırlarsa o zaman tabii daha farklı oluyor. Daha rahat bir şekilde bu süreci idare edebiliyorlar, götürebiliyorlar.
Başkent Üniversitesi sağlık alanında kurulmuş ilk vakıf üniversitesi.
Evet.
Bu anlamdaki altyapısının hocam avantajları nelerdir?
Yani Başkent Üniversitesi'nin en önemli özelliği tüm altyapıyı tamamladıktan sonra bir kere öğrenci eğitimine başladı. Yani lisans eğitimine bütün altyapısı ve laboratuvarlarıyla başladı. Daha sonra yüksek lisans ve doktora eğitimlerine gelince yine bu doğrultuda desteğini esirgemiyor Başkent Üniversitesi.
Doktoraya geldi. Evet.
Kendi alanımda baktığım zaman anatomide bizim lisans eğitimini de sürdürdüğümüz çok kapsamlı bir laboratuvarımız var. Çok rahat ve keyifli bir şekilde eğitimlerimizi sürdürüyoruz. Doktora ve yüksek lisans sürecinde de hem kendi bünyemiz, ana bilim dalımız içerisinde hem de Deney hayvanları merkezinde çalışmalarını sürdürebiliyor.
Hı hı. Evet.
Deney hayvanları merkezi önemli bir merkez esasında, ayrı bir ünite olarak üniversite bünyesinde yer alıyor ve de çoğu çalışma orada gerçekleştirilebiliyor onların desteğiyle.
Evet. Kaya Hocam, hemen bu sormak istiyorum. Sizin de önemli çalışmalarınız oldu mu bu merkezlerde?
Olabilir, evet.
Tabii ki. Yani çalışmalarımızın büyük kısmı bu merkezlerde oldu.
Değil mi?
Hem laboratuvarda hem deney hayvanları merkezinde. Aslında bizim üniversitemizin belki de en büyük avantajlarından biri kendi deney hayvanını kendi üretiyor olması. Çünkü çalışmalar esnasında hem deney hayvanı bulmak, bu hayvanları barındırmak, beslemek, uygun koşulları sağlamak oldukça zor.
Tabii ki. Barındırmak, ulaşabilmek bu hayvanlara. Tabii ki.
Bizim en büyük avantajlarımızdan biri bu. Ve çok farklı deney hayvanları var. Hani kobay, fare, domuz, tavşan, birçok deney hayvanına sahibiz.
Hı hı, hı hı, hı.
Ve üniversitemiz de bu süreci desteklediği için çok daha kolay bir şekilde deneylerimizi yapabiliyoruz.
Ve öğrenciler adına da tıbbi mikrobiyoloji anabilim dalında yüksek lisansına devam eden ve aynı zamanda da araştırma görevlisi olan Nisanur Ayaz, tekrar hoş geldiniz.
Evet. Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Siz nasıl bu sürece başladınız, yüksek lisans sürecine ve aynı zamanda da araştırma görevlisi olarak görevinize devam ediyorsunuz Başkent Üniversitesi'nde?
Hı hı.
Daha yakından tanıyalım sizi.
Ben lisans dönemimdeyken de mikrobiyolojiye olan ilgimi fark ettim. Sonrasında yüksek lisansı da bu alanda devam etmeye karar verdim.
Hı hı.
Çünkü tıbbi mikrobiyoloji hem klinik hem de temel bilimlerle iç içe olması beni daha çok etkiliyor. Mikroorganizmaların da insan sağlığı üzerindeki etkilerini de çok merak ediyorum. Bunun için de çeşitli terapötik yaklaşımlar geliştirmeye çalışıyoruz tezim sırasında.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle ben şu an aslında bakteriyofajlar üzerine çalışıyorum. Tezim bu konu üzerine.
Tez aşamasındasınız.
Tez aşamasındayım ve son dönemimdeyim artık. Ama tez aşamasında da artık bakteriyofajların terapötik etkisini Galleria mellonella enfeksiyon modeli üzerinde test etmeye çalışıyoruz. Bu şekilde
Aslında uygulamalarında çok önemli olduğunu diyebiliriz muhakkak tez döneminizde.
Kesinlikle. Hı hı.
Nasıl geçiyor bu süreç? Laboratuvar çalışmaları bir taraftan, eminim tez yazım süreci zaten, değil mi?
Evet.
Stresli bir süreç.
Hem stresli hem keyifli aslında. Ama bu bölümü sevmek aslında her şeyi unutturuyor.
Çok önemli.
Laboratuvar imkanlarımız çok güncel ve biz her asistanları olarak her hafta bir eğitim düzenleniyor ve bu eğitimde çeşitli makaleler, araştırmalar, çalışmaları konuşuyoruz.
Hı hı.
Ve ilgimizi çeken bir çalışma olduğu zaman hemen hocalarımızla biz de laba girelim, yapalım diyebilmek çok önemli bir avantaj. Çünkü her şey aslında lab eğitimi, laboratuvar koşullarında tecrübe edinmekle alakalı.
Çok önemli. Muhakkak.
Ve yani bir deney sürecini planlayabilmek, o tasarımı yürütebilmek, bu süreçte herhangi bir aksaklık veya olumlu bir süreci nasıl yönetebiliriz?
Hı hı, hı hı.
Bunu öğrenebilmek için aslında önce bir laboratuvarda tecrübe edinmek gerekiyor.
O süreci yaşamak gerekiyor.
Ve evet, bu kapsamda da okulumuzun bünyesindeki laboratuvarlar gayet kapsamlı ve güncel ve bize teorik bilgiyi pratik olarak gerçekleştirmemize olanak sağlıyor.
Hı hı. Doktora eğitimine devam etmeyi düşünüyor musunuz?
Evet, akademik hayatıma doktora eğitimimle devam etmeyi düşünüyorum ve bu kararı almamdaki en büyük avantaj aslında bulunduğum konum.
Hı hı.
Çünkü yüksek lisansa ilk başladığım zaman mülakatım sırasında bana söylenen cümle şuydu: Her şey eğitimin bir parçası ve alabildiğin kadarını almaya çalış Nisa'ydı.
Evet.
Ve ben de o yüzden bu kapsamda bu eğitim sürecinde akademik kadronun çok önemli olduğuna inanıyorum. Aynı zamanda laboratuvar ortamlarımız ve sosyal çevremiz hepsi bir bütün.
Bu da önemli.
Evet, bu süreçte uyum sağlayabilmek, her bir parametreye uyum sağlayabilmek
Muhakkak. Gerçekten kıymetli.
çok önemli. Ve ben de bu bütünlüğü Başkent Üniversitesi'nde yakaladığıma inandığım için de doktora eğitimimi tekrar burada devam etmeye karar verdim.
Mezuniyet sonrası kariyer hedefleriniz o zaman doktoraya devam etmek ve araştırma görevlisi olarak da herhalde, değil mi?
Sonrasında akademiye devam etmeyi düşünüyorum.
Akademik olarak devam etmek istiyorsunuz.
Hı hı.
Zaten akademik olarak devam edebilmek için de doktora eğitimi çok önemli.
Şart.
Zaten hocam da altını çizdi, değil mi hocam?
Evet. Evet.
Olmazsa olmaz adımlardan bir tanesi.
Evet.
Evet, var mı eklemek istediğiniz alanınızla ilgili?
Bu süreçte yani eğitimim sırasında edindiğim bazı tecrübelerden de bahsetmek istiyorum. Ben Erasmus'a katılmıştım.
Hı hı.
Bölümümüzün de katılan öğrencilerimiz için Erasmus programlarımız çok mevcut.
Öyle mi? Nereye gittiniz?
Ben Almanya'ya gitmiştim 3 ay boyunca. Çok güzel hem akademik hem kültürel hem sosyal anlamda kendime çok şey kattım. Bütün öğrencilerin de bu tecrübeyi deneyimlemesini isterim. Aynı zamanda Erasmus dışında bildiri, kongrelerimiz oluyor. Hem ulusal hem uluslararası.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Birkaç tanesine katılma fırsatım oldu ama çok çeşitli okulumuz da destekliyor bu tarz ortamlara katılmamızı ve bu bizim hem bilimsel olarak ağımızı genişletmeye, aynı zamanda da kendimize özgüven katmaya ve farklı bakış açıları edinmemize sağlıyor. O yüzden her öğrencinin bu tarz ortamlarda faydalanmasını tavsiye ediyorum.
Evet. Çok önemli. Aslında hocam ben hep şöyle vurguluyorum, bilmiyorum siz nasıl bunu yorumlarsınız. Alan seçecekler yüksek lisans doktora eğitimine devam etmek için ama bir de üniversite seçecek adaylar.
Evet.
Yanılmıyorum değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani seçtikleri alan kadar seçtikleri üniversite de çok kıymetli.
Kesinlikle. Üniversite, üniversitenin akademik kadrosu, üniversitenin sağladığı imkanlar, yani bilimsel imkanlar ve sosyal imkanlar, üniversitenin duruşu, üniversitedeki sosyal
İmkanlar.
Çevre,
yaşam, sosyal çevre, bütün bunlar bir etken üniversiteyi seçerken.
bunlar gerçekten önemli.
Çünkü bu eğitimler sırasında mutlu da olmak lazım.
Tabii, değil mi hocam?
Keyif de almak lazım.
Muhakkak. Keyif alınca eminim başarı çok daha evet güzel bir şekilde gelecek.
Evet, artar.
Kaya Hocam, şunu da sormak istiyorum. Aldığınız eğitimlerin şu anda dönüp baktığınızda, tabii doktora süreci yeni bitmiş. İş yaşantınıza, tıbbi aslında olarak götürdüğünüz bu tedavilere, işte teşhis süreci, tedavi süreci nedir katkıları, neler oldu? Nasıl gözlemliyorsunuz?
Yani şöyle, en büyük katkısı tabii aslında tedavi sürecinde.
Evet.
Çünkü artık ortopedi alanına özellikle değinecek olursak daha makro boyutlardan daha mikro boyutlara doğru bir geçiş var. Yani artık hastalıkların temelindeki hücresel süreçleri öğrenmek ve ona göre bir tedavi yöntemi belirlemek, süreci yönetmek açısından şu anda çok önemli. Tabii benim açımdan en önemli şey doğru tedaviyi, her ne kadar tedaviler popüler olsa da her zaman her hasta için uygun olmayabiliyor ya da sonuç almak laboratuvarla klinik her zaman aynı sonucu vermiyor.
Evet, tabii. Farklılaşabiliyor, değil mi?
Evet, o nedenle doğru tedavileri uygun hastalara uygulamak hem hastaların memnuniyetini arttırıyor hem de tedavi başarımızı arttırıyor. Benim kariyerimdeki en önemli avantajı o oldu. Onun haricinde tabii bu alanda yaptığımız çalışmalarla birlikte hem yurt dışında akademik kariyerim olarak bir
Hı hı.
sunum yapma, çalışmalara katılma imkanım oldu.
Hı hı.
Yine araştırma merkezlerinde, hatta dünyanın sayılı araştırma merkezlerinde özellikle ortopedi alanında bulunma imkanım oldu. Tabii orada öğrendiklerimiz, gördüklerimiz burada kendi deneyimimizle birleştirince benim için oldukça tatmin edici bir sonuç oldu.
Evet. Hocam tabii şu soruyu da hemen yöneltmek istiyorum. Mesela anatomi anabilim dalını düşünelim. Farklı lisans mezunları başvurabilir mi hocam bu alana?
Bir sınırlamamız var tabii, <laughs> var kesinlikle.
Var değil mi?
Biz tıp fakültesi ve diş hekimliği fakültesi öğrencilerini zaten doğrudan doktora programlarına kabul ediyoruz. Onların aldıkları eğitimden dolayı ve eğitim sürecinden dolayı.
Evet. Evet.
Onun dışında Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin özellikle fizik tedavi, hemşirelik bölümlerini yine yüksek lisansımıza kabul ediyoruz. Bunun dışında yani her lisans tamamlamış olan öğrenciyi tabii ki kabul etmiyoruz.
Muhakkak.
Bir baz bilgilerin olması gerekiyor.
Bir sınırlama var. Yine bilgi paketlerinde olan önemli bilgilerden bir tanesi.
Evet, kesinlikle bunlar bilgi paketlerinde yer alıyor. Yer alıyor.
Çok önemli, çok önemli. Ben son mesajlarınızı da almak isterim.
Evet.
Tabii aslında kimi zaman lisans eğitimi biter bitmez yüksek lisans eğitimine başlıyor kişiler. Sonra doktoraya devam ediyor. Bazen de araya zaman girebiliyor. Ama zaman girse de bu eğitimler her an devam edilebilir aslında.
Devam eder.
Ne olur Kaya Hocam son mesaj adaylara neler
Yani şunu söyleyebilirim. Başkent Üniversitesi bünyesinde Tıbbi Biyoloji Anabilim Dalı'nda doktora yapmış bir klinisyen olarak gerçekten kendinizi vermeniz gerekiyor. Yani böyle çok
Motivasyonu yüksek olması belki, değil mi?
motivasyonun yüksek olması kesinlikle gerekli ve yaptığınız işten keyif almanız gerekiyor.
Tabii ki.
Bunları sağladıktan sonra buradaki ekibimiz, hocalarımız zaten elinden gelen her türlü desteği verme konusunda her şeyi yapıyorlar. Ama bu programa başlayacak kişinin özellikle tam zamanlı olarak kendini bu işe vermesi ve çalışması gerekiyor.
Çok önemli. Siz de bu süreci zaten çok yoğun olan bir iş temposunda gerçekleştirmişsiniz.
Evet.
Ama isteyince de yapılıyor herhalde, değil mi Kaya Hocam?
Evet.
Bu motivasyon önemli cidden.
Evet.
Başarılar diliyoruz alanınızda.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Hemen son mesajlarınızı alalım sevgili Nisanur Ayas. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle hocalarımız gerçekten alanlarında uzman ve güçlü bir kadroya sahip ve laboratuvar imkanlarımız da çok güncel. Çalışma arkadaşlarımızla olan uyumumuz da çok güzel ve eğer bilime karşı merakınız varsa ve bu süreçte devam etmeyi düşünüyorsanız bence tercih yapabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz alanınızda.
Teşekkür ederim.
Hocam son mesaj, son söz sizin. Ne olur adaylara son mesaj?
Teşekkür ederim. Biraz önce sizin bir cümlenizden yola çıkarak mesleki yaşamda bir süre devam ettikten sonra acaba tekrar lisansüstü eğitime başlamak nasıl olur? Çok da güzel olur, çok da güzel olur.
Çok güzel örnekler var eminim.
Var tabii bir avantaj da olabilir. Çünkü meslek yaşamı sürecinde elde ettiği birikimler yönlendiriyor. Belki de o deneyimler bir lisansüstü eğitim almaya yönlendiriyor ve bunun avantajını kullanabilir öğrencilerimiz. Mühim olan biraz önce de söylendiği gibi motivasyonu kaybetmemek.
Evet, değil mi hocam?
İkinci sözüm ise gerçekten bu eğitim süreci içerisinde, yani lisans üstü eğitim süreci içerisinde mümkün olduğu kadar yabancı çalışmaları, Türk ve yabancı çalışmaları takip etmek ve kongrelere gitmek.
Evet.
Hem bilgi birikimine çok büyük katkısı oluyor kongrelerin, çünkü çok farklı doğrultuda gerçekleştirilmiş olan çalışmaları görüyorsunuz. Hem de kendiniz sunumlar yapıyorsunuz. Dolayısıyla bilgiyi edindiğiniz gibi aktarmayı da öğreniyorsunuz bu kongrelerde.
Çok büyük bir tecrübe. Bu da çok önemli.
Dolayısıyla bunlar kaçırılmamalı diye vurguluyorum.
Bu vurguyu da yapmış olalım ve çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Evet.
Kıymetli bilgileri bizlerle paylaştınız, tecrübelerinizi paylaştınız, zaman ayırdınız.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Çok çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Başkentte Kariyer programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü Tıp Fakültesi Yüksek Lisans ve Doktora programları ile ilgili değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz pek çok sorunun cevabını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı enstitüler, farklı anabilim dalları ile yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.